Peki hocam, gazetelerimizi açtık, haberler geldi. Şimdi onlar üzerinden devam edelim biraz isterseniz. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili birkaç farklı haber görüyoruz. Fotomaç gazetesi mesela derse başladı şeklinde bir haber yapmış. Adı Lyon'la anılıyor. Hatta Lyon dışında başka Fransız kulüplerin de gündeminde olduğu söyleniyor Kerem Aktürkoğlu'nun. Demiş ki Galatasaray Lisesi mezunu bir hocayla anlaştı ve Fransızca dersi almaya başladı Kerem Aktürkoğlu <laughs> şeklinde. Bu Fotomaç'ın haberi. Fanatik gazetesi de demiş ki Kerem Aktürkoğlu teklifler gurur verici ama Galatasaray'ın menfaatleri doğrultusunda bir seçim yapmak istiyorum diyerek sanki önceliği Galatasaray'a vermiş gibi. Bir taraftan da işte maçtan hemen sonra Antalyaspor maçının hemen ardından yaptığı açıklama söz konusu malum Kerem'in. Ne dersiniz?
Sevgili Ezgi, artık yaşamımızın tamamı taktik oldu. Herkes de belirli taktikler güderek oynayacağı kendi maçını kazanmak istiyor. Tabii biz medya olarak bu tür haberleri süsleyeceğiz. O bizim zaten görevimiz. Orada ilgiyi çoğaltmamız lazım. Ama futbolcularda bence olay çok daha farklı. O da şu. Yani bu haber gerçekten çok iyi bir haber, güzel bir haber. Bir futbolcunun kendi gelişimi adına yeni lisanlar öğrenmesi de çok güzel. Onun başka bir kulübe Avrupa'ya transferini düşünmesi de çok güzel. Ama Kerem'in geçen hafta yaptığı bir açıklamadan yola çıkacağım. Önümüzdeki sene belirsizlik içerdiği için Kerem yurt dışına gitmeyi düşünmeye başladı açıklaması Kerem'e çok yakışmaz. Bakın, Galatasaraylılık demek en kötü günlerde Galatasaray'da olmak demek. Galatasaray'ın o kötü günlerinden çıkabilmesi için Galatasaray'a katkı sağlaması demek. Eğer ben iyi Galatasaraylıyım diye iddia ediyorsan o zaman o gemiden kaçmayacaksın. Yeri geliyorsa ekonomik yönden de büyük fedakarlık yaparak o gemiyi önce limana yanaştırmaya destek olacaksın. Galatasaray taraftarı camiası bunları unutmaz. Bir taraftan büyük Galatasaraylıyım diye, diğer taraftan da camiadaki o anki ortamı beğenmediğin için gitmeyi düşün. O yüzden Kerem'in bence bu dönemde de çok doğru bir şekilde yönlendirilmeye ihtiyacı var. Çünkü seni 3. ligden alarak, hatta 3. ligden bir futbolcunun Galatasaray'da oynamaz dedikleri bir ortamda alarak seni bu senenin yıldızı yapmış. Şu an ligimizde bir yıldız arasak Kerem'i herhalde ilk üçe kesinlikle yazacağız. Yani seni bu seviyeye gelmene katkı sağlamış bir kulübe senin çok daha verici bir şekilde yaklaştığını hissettirmen lazım. O yüzden Kerem yurt dışına gidecek. Ama şimdi ama daha sonra kulübünde gerçekten paraya ihtiyacı var.
Hı hı.
İyi bir teklif gelirse bu sene gitmesinde de bir sakınca yok ama
Hocam sizin iyi kriteriniz nedir? Mesela 15'ler konuşuluyor, 20 bandında olabileceği söyleniyor. 12-13 mesela iyi midir?
Neye göre Galatasaray'a Kerem Aktürkoğlu'na iyi bir teklif geldi diyeceğiz?
Şöyle, işi sadece ekonomik yönden görmüyorum ben. Kerem'in bu çıkışını gördükten sonra Kerem gittiği takdirde Kerem'in yerine o performansı sergileyecek kimi koyabilirim'e önce cevap ararım. Bu kendi bünyenizde varsa oradaki rakam konusunda sizi rahatlatır. Bilirsin ki Kerem'den iyi bir gelir elde edeceğim ama onun boşluğunu da dolduracağım. Eğer o boşluğu dolduramıyorsanız Kerem'den aldığınız 1 liranın yerine o boşluğu doldurmak için 2 lira harcıyorsanız hem sportif hem ekonomik yönden kayıptasınız. Ama Galatasaray'ın en büyük artısı ne? Yunus Akgün geri dönüyor.
Evet.
En azından Kerem'in vereceği performansın bir benzerini Yunus verecektir. Ona yürekten inanıyorum ama bir tek Yunus'la da olmayacaktır. Benim gözümde önümüzdeki sene ben Galatasaray'ın bir kanatta Yunus'un, diğer kanatta da Kerem'in olmasını istiyorum, hayal ediyorum. Veya böyle bir hedef koyuyorum. İkisiyle oynadığın o dönemde de Barış'ı bir sene içinde o seviyeye çekebilirsin. Eğer geliştirebilirsen veya oraya kendi altyapından veya dışarıdan alacağın kaliteli bir oyuncuyu yetiştirebilirsin. Ama bu sene gitmesi gerekiyorsa da ben o rakamın soru olduğu için biraz zor da olsa 15'in altında olmaması lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Olmaması gerekir diyorsun.
20 muhteşem olur. Ama bakın konuşuyoruz, o paraları resmi bir şekilde teklif edecek kulüp bulmakta da zorlanacaktır Galatasaray.
Tabii zor. Yunus Akgün'den bahsetmişken hemen Mehmet Özcan'ın haberini de biraz konuşalım isterseniz. Malum geri dönecek Yunus Akgün Galatasaray'a ve yılda 800 bin TL kazandığı haberi var. 2024'te bitiyor kontratı ve ücretinin de yükseltileceğinden bahsedilmiş. Kerem Aktürkoğlu 900 bin TL'den 7 milyon TL'ye çıkmıştı yıllık ücret anlamında. Yine Yunus'a da benzer bir tarife uygulanacağından söz etmiş gazete. <laughs>
Ya mutlaka şimdi bunlar belirli bir performans eşiğinin üzerine çıkmış sporcular.
Bu da tabii bir ekstra motivasyon olacaktır muhakkak.
Evet, yalnız her sene işte ben önce az para vereyim, iyi oynarsa yükselteyim zihniyetinden bizim kurtulmamız lazım. Olayı bir futbolcu bazında görmemek lazım. Bakıyoruz hem Galatasaray hem Beşiktaş hem Fenerbahçe'de genç takımdan çıktığı gibi A takımında oynamadan, sözleşme kabul etmeden yurt dışına giden futbolcular var. Merih Demiral'ı örnek olsun diye sayıyoruz bakın.
Evet.
Bizim A takımımızda oynamadan yurt dışında büyüklere giden futbolcular var. Dolayısıyla bence genç bir futbolcunun gelişimine paralel bir şekilde onun kazançlarını da organize etmek lazım. Eğer siz o rakamları belki de performans odaklı, yani prim odaklı ödemeyi daha baştan uygulama şekline sokarsanız hemen futbolcuları tutmak daha kolay olacak. Hem de ikide bir bu sözleşmeleri değiştirmek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü Haklı bir şekilde gençlerde yaptığınız o değişiklikler sonrası işte Gomis de Galatasaray'ın şampiyonluğundan sonra genç olmamasına rağmen bu takımı ben şampiyon yaptım. Ben de şu kadar kazanmak istiyorum, bana da zam yapın diye sizin karşınıza dikilebiliyor. Yani bunlar diğer futbolcularda da sorunlara yol açabiliyor. O yüzden bence bütün futbolcular için kalıcı olabilecek uygulamaları alışkanlık haline, sistemin parçası haline getirmek lazım. Düzen, sistem diyoruz ya, işte bu böyle başlıyor sevgili Ezgi.
Hı hı. Şimdi bir de Emre Akbaba'yı sormak istiyorum hocam size. Bir tarafta yine iki farklı haber görüyoruz. Fanatik gazetesinde iki başkan adayının da takımda görmek istediği Emre Akbaba sarı kırmızılı formaya kavuşmak için gün sayıyor. Yıldız oyuncu geri dönmek için sabırsızlanıyorum dedi şeklinde bir haber var. Hemen yanında Milliyet gazetesinde ise Nevzat Dindar'ın Emre ile ilgili bir haberi var. Galatasaray'a geri dönmeye sıcak bakmıyor şeklinde. Alanya'da mutlu olan Yıldız orta saha kalmak istiyor ve İstanbul'a gelmeyi düşünmüyor şeklinde. Tabii burada biraz daha belki Emre Akbaba'nın yaşadığı psikolojik sıkıntılardan bahsedebiliriz Galatasaray'daki son döneminde. Taraftarlarla pek Yıldız'ının barışmadığından kendisi de zaten biraz dert yanmıştı. Ne dersiniz? Bir taraf gelecek çok heyecanlı diyor, bir tarafta pek de sıcak bakmıyor dönmeye demiş.
Ya bu tür haberler hepimizin kafasını karıştırıyor. Benim de, ama emin olduğum bir şey var. Galatasaray'ın büyüklüğünü çok iyi bilen biriyim. Orada olmaktan bir futbolcunun ne kadar mutlu olacağını çok iyi bilen biriyim. Hatta kendi kariyeri için Galatasaray'da olmayı hedef haline getiren futbolcuların çokluğunu bilirim. Emre Akbaba da Galatasaray'a transfer olurken çok iyi bir Galatasaraylı olduğunu çok net bir şekilde herkese gösterdi. Daha önceden de tanıdığım bir futbolcu. Profesyonellik konusunda zaten hiçbir sorunu olmayan biri. O yüzden ben bu haberin doğruluğuna kesinlikle inanmıyorum. Emre ile konuşmamama rağmen Emre'nin Galatasaray'a gelmek istediğini, önümüzdeki sene, bu sene Antalya'da sergilediği performansın daha iyisini Galatasaray'da sergilemek istediğini hedef haline getirdiğini biliyorum. Gelecektir. İyi de oynayacaktır. Bütün bu yokluklar içinde Galatasaray'a demin ufak da olsa camiayı rahatlatacak bir haber vermiştik ama ondan daha büyüğü, daha güzeli Okan, Yunus ve Emre'nin dönüşü olacaktır. Hoca kim olursa olsun, başkan kim olursa olsun bu üç futbolcu Galatasaray'da önümüzdeki sezon olacaklar ve bence büyük de katkı sağlayacaklar.